Hayatta tamir olmayacak hiçbir şey yoktur Handan. Resmen yalvarıyorum kapında ya. Tarih yazıyoruz Handan şu anda biz seninle.
Bana bak, Kenan falan gelmedi değil mi?
Kenan nereden çıktı şimdi? Neslihan adam balayında değil mi?
Balayı zehir oldu. Kenan aldatıyor beni.
Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Kral Kaybederse yeni bölüm analizimiz başlıyor. Kenan için her şey kontrol altında gibi görünüyor. Ama gerçekten öyle mi? Handan'ın gidişiyle içini kemiren korkular onun karanlık tarafını daha da ortaya çıkarıyor. O, kaybetmeyi kabullenmeyecek biri. Sessizliği sadece fırtına öncesi bir sükunet, onun pes etmeye niyeti yoktur. Özlem için rüya gibi başlayan düğün gittikçe bir kabusa dönüştü. Kenan'ın aklının hala başka bir yerde olduğu hissi Özlem'i daha da huzursuz edecek. Onun gölgesi altında yaşamaya mahkum olmak mı, yoksa gerçekten kazanmak mı? Özlem bu sorunun cevabını ararken büyük bir karar vermek zorunda kalacak. Ancak bu karar onun için beklenmedik sonuçlar doğurabilir. Öte yandan Fadi ve Güllü için işler giderek karmaşıklaşıyor. Güllü'nün yaşadığı tedirginlik Fadi'yi daha da hırçınlaştırırken ikili kendilerini hiç beklemedikleri bir çıkmazın içinde bulacak. Peki, bu çıkmazdan kurtulmanın bir yolu var mı? Yoksa kader onları daha büyük bir girdaba mı sürükleyecek? Sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir bölüm analizimizin daha sonuna geldik. Yeni videolarda buluşmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.